Ev ne kadar sessiz.
Herkes bir yerde söyledim.
Aman ne üzüldüm.
Ama Matmazel yukarıdadır.
Oo mon Dieu. Korkuyorum ben o kadından. Oo, biri burada keyif yapmış.
Ben eve bir bakayım. Belki Behlül'dür. Kahveni nasıl içersin?
Kahveyi boş ver.
Vay vay vay, kimler gelmiş? Merhaba yengecim.
Merhaba.
Amcam yok mu?
Bir şeyler alıp gelecek.
Peki yalnız bırakmayayım o gelene kadar seni. Zayıf bir kutlama olmuş.
Masa bizim değil. Biraz önce geldik.
Niye bana bu kadar soğuk davranıyorsun? Biz Peyker'le çıkarken de bana karşı öyleydin.
Mesafeyi severim.
Bayağı. Peykerlerden haber var mı? İyi geçmiş mi yolculukları?
Peykerlerle bu kadar ilgilenmesen çok daha iyi olacak.
Neden? Kıskanıyor musun yoksa?
Sen kendini fazla önemsiyorsun, üzülüyorum.
Oo Behlül Bey, yeni mi geldiniz?
Evet. Ben sizi baş başa bırakayım. Yengecim, ailemize katılacağınız için çok seviniyorum.
Teşekkür ederim. Ben de.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Nihayet.
Bak işte bütün ışıklar kapalı. Uyumuş baban.
Daha iyi ya, sabah sürpriz yaparım.
Sen gerçek misin?
Bilmem.